Ali Bey, Havva Hanım, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, bizi böyle ağırladığınız için, misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederim öncelikle.
Rica ederiz, rica ederiz.
Biz sizi tanıma fırsatı bulduk. Lakin izleyiciler sizin burada ne iş yaptığınızı, ne hizmet verdiğinizi ve sizi merak ediyorlar.
Evet. Halkın özlemle duyduğu ve doğal, temiz, organik çileği üretmek için 3 yıldır hedefliyorduk. Ve 3. yılın sonunda böyle bir hizmetin halka daha yakın ve birebir dalından kopararak bu zevki yaşamasını istedik. Ve bunun yanında örnek veriyorum, ev hanımları salça olsun, acı sos olsun, mutfaktaki öncelikle kullandıkları ürünleri de bunun yanında, çileğin yanında üretmeye başladık. Çilek öncelikle bizim hedefimize çocuklardı. Çocuklar, öncelikle çocuklarımıza hizmet etmek için hedefledik. Çocukların yüzü gülmeye başladı Karaman halkı olarak. Ve dışarıya da açılmaya başladık yavaş yavaş. İstanbul, Ankara, İzmir büyük şehirlerde. Bu esnada tek başıma değildim, eşim de yanımdaydı. Eşim de bana büyük destek verdi. Sadece işimiz çilek değil. Çileğin yanında reçeli, pestili, ondan sonra biberi, turşusu vesairesi.
Biraz da sizden duymak istiyoruz bu meşhur kahvaltınızı, bu güzel tarlanızı.
Bizim ürünlerimiz, reçellerimiz kendimize ait. Acukamız, acımız, biberimiz, yeşilliğimiz. Hepsi kendimizin ürünleri olunca misal halka geldiği zaman sıcak halk arasında pişi denilir. Biz şelam ederiz. Onu ikram ediyoruz.
Yani yolumuz düşerse en kötü bir çayınızı, kahvenizi içmeye, çileğinizi tatmaya davet ediyorsunuz izleyicilere.
Evet, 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 aynen.
Peki Ali Bey, Havva Hanım, izleyicilere söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ardından iletişim bilgilerinizi alabilir miyiz? Bu sofraya nasıl erişeceğiz, nasıl geleceğiz?
Öncelikle iletişim numaralarımız mevcuttur. Fakat biz sosyal medyadan iletişim daha hızlı oluyor. Bayanlar arasında sosyal medya çok hızlı olduğu için Instagram hesabımız var.
Tabii.
Hızlı bir şekilde oradan iletişim kuruyoruz. Orada iletişim numaralarımızı, her şeycimizi yazdık. Eşimin ve benim iletişim numaralarımız var. Çilek Evi Karaman dediğimiz zaman direktif olarak Instagram'da karşımıza gelir. İster mesaj atarak, ister iletişim kurarak eşim veya beni İster kahvaltıya gelmek isterlerse kahvaltıya geliyoruz. İster çilek toplamak istiyoruz, çilek toplamaya gelirler. Yani insan nasıl gelmek istiyorsa bizim kocaman bir kapımız var. Sonuna kadar da açıktır.
Herkese açık.
Ha.
Bir de bize bu sosyal medyayı kullanmayı tavsiye eden, bugüne kadar biz sosyal medya üzerinden hiçbir şekilde halka ulaşmayı planlamamıştık. Arkadaşımız sayesinde, Zemine arkadaşımız, Zemine Sağlık sayesinde biz bu sayfayı kurduk. Kendisi bize destek oldu sayfa konusunda. Oradan halkımız bize daha kolay ulaştı. Instagram sayfasında açtığımız sayfadan bize ulaşırlarsa her türlü yardımcı oluruz.
Hatta şöyle bir şey de var. Gelemiyoruz, toplayamıyoruz eden olursa bile mesajla tabii o gün imkan dahilimizde ne varsa yani ulaştırabileceğimiz nasıl bir şekil varsa hangi il olsun, merkez, Karaman merkez olsun, il olsun, ilçe olsun ulaştırabildiğimiz neticede herkese ulaştırıyoruz.
Hem yardımsever hem anında geri dönüş sağlayan bir aile işletmesiyle karşı karşıyayız.
Evet. Evet, evet, evet.
Ali Bey, Havva Hanım programımıza konuk olduğunuz için, ben sizleri tanıdığım için, gerek izleyicilerle karşılaştırdığım için çok mutlu oldum. Sofranızı tattım, oturdum, bahçenizi gördüm.
Evet.
Çok mutluyum bu konuda. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de mutluyuz, biz de.
Biz de sizi tanıdığımıza memnun olduk. Ayağınıza sağlık.
Ay çok sağ olun. İnşallah bir daha yolumuz düşer de sofranıza oturmak nasip olur.
Siz de aileden biri oldunuz artık.
Bu sıcaklığı hissedebilmek en önemlisi.
<laughs> Siz de aileden biri oldunuz.
İzleyicilerin de hissedeceğine o kadar eminim ki. İyi seyirler ve görüşmek üzere.